Merhaba, hoş geldin. Roma İmparatorluğu antik çağın en büyük, en güçlü imparatorluklarından birisiydi. Bu videoda Roma İmparatorluğu zamanında yaşanmış bir savaşta kaybolan Romalı askerler hakkındaki ilginç bir olaydan bahsedeceğim. İyi seyirler. Marco Licinio Crassus, milattan önce 53 yılında ölen Romalı aristokrat, yetenekli bir siyasetçi ve berbat bir askerdi. Crassus, milattan önce 54 yılında Roma İmparatorluğu'nun doğusundaki komşusu Part İmparatorluğu'na karşı askeri bir sefer yaptı. Romalılar ve Partlar bugünkü Türkiye'nin Harran olarak adlandırılan bölgesinde karşı karşıya geldi. Partlar atlı okçuları ve part vuruşuyla ünlülerdi. Partlı süvariler attıkları oklarla düşmanlarına nefes aldırmazdı. Romalılar ise düzenli, disiplinli, son derece iyi bir orduya sahipti. Part İmparatorluğu ve Roma İmparatorluğu arasında yapılan bu savaşın adı Carrhae Muharebesi'ydi. Romalılar bu savaşta kazanmak için her türlü olanağa sahipti. Crassus'un birlikleri yaklaşık 50 binken Partlar 10 bin kadardı. Carrhae Muharebesi'nde Partların iki tane avantajı vardı. Bu avantajlardan birisi sahip oldukları atlı okçular, diğeri ise Roma ordusunun başındaki Crassus'un berbat bir asker, general olmasıydı. Carrhae Muharebesi Partların kesin zaferiyle sonuçlandı. Crassus savaş sırasında yaptığı ciddi hatalardan dolayı ordusunun büyük kısmını kaybetti. 10.000 kadar askeri esir düştü. Kendisi de esir olan Crassus savaştan sonra idam edildi. Carrhae Muharebesi'nden sonra Part İmparatorluğu ve Roma İmparatorluğu arasında barış imzalandı. Romalılar esir alınan Romalı askerleri sorduklarında Partlılar ne oldukları hakkında herhangi bir fikirlerinin olmadığını söyledi. Aradan yıllar geçmişti. Askerlerin bir kısmı ölmüş olabilirdi ama hepsinin ölmüş olması mümkün değildi. Bu kayıp Romalı askerlerin hayatta olduğuyla ilgili ilginç bir teori vardır. 1955 yılında Çin kültürü hakkında uzman biri milattan önce 36 yılına ait, yani Crassus'un Partlara yenilişinden 17 yıl sonrasına ait antik bir metin bulduğunu açıkladı. Metinde bir general bugünkü Özbekistan'ın olduğu topraklarda askerlerinin yabancı bir grupla karşı karşıya geldiğinden bahseder. Bu yabancı grup balık puluna benzer bir düzende savaşıyordu ve general ilk kez böyle bir şey gördüğünden bahsediyordu. Bu metinde anlatılan kayıp Romalı askerler olabilir miydi?
Romalıların savaşırken kendilerini korumak için kutuya benzer bir düzenleri vardı. Antik metinde anlatılan balık puluna benzetilen düzenle Romalıların düzeni birbirine çok benziyordu. Ayrıca yine bu metinde tıpkı Romalılarda olduğu gibi kare bir kamp düzeninden ve kampın ahşap çitlerle korunduğundan bahsedilir. Bu metinde anlatılan askerler eğer kayıp Romalı askerler ise Partlar tarafından esir alındıktan sonra Çin sınırına kadar götürülmüştü. Burada Lijen adındaki bir kasabaya yerleştirilmişti. Lijen günümüzde arkeolojik bir sahadır. Buradaki kalıntılar, bulgular bir zamanlar burada yabancıların yaşamış olduğunu gösteriyor. Antik Lijen'in yakınlarında Likuan adında bir şehir vardır. Buranın sakinleri komşu yerleşim yerlerine göre daha uzun boylu, bazıları sarışın ve yeşil gözlüdür. Yani Avrupalıların özelliklerine benzer özelliklere sahiptir. 2005'te Çin Lanzhou Üniversitesi Likuan sakinlerinin kanını analiz ettiğinde yarısından fazlasının atasının Avrupalı olduğu ortaya çıktı. Bütün bunlar Crassus'un kayıp askerlerine ne olduğunu açıklar gibi olsa da tam olarak net cevap vermiyor. Çünkü bu bölge Çin'den Avrupa'ya doğru uzanan İpek yoluna çok yakındır. Bu yoldan yüzyıllar içerisinde binlerce tüccar, gezgin geçmiştir ve bu da bölgedeki Avrupa kökenini açıklayabilir. Antik metindeki en şüpheli şey anlatılan olayın Carrhae Muharebesi'nden 17 yıl sonra gerçekleşmiş olması. Çünkü eğer bu doğruysa Romalı askerlerin en az 40 yaşında olması gerekiyor. 2000 yıl öncesinde 40 yaş yaşlı kabul edilebilecek bir yaştı. Ama bununla beraber Roma askerlerinin yaşlı olmasına rağmen savaştıklarını da biliyoruz. Dolayısıyla kayıp Romalı askerler arkeologlara göre hala gizemini koruyor. Günün birinde Likuan'da bir Romalı kaskı ya da parası gibi ikna edici bir delil bulunana kadar bu gizem devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.